Mi?
Geldik çok şükür.
Harun! Harun! Harun yavrum, dinle beni! Sana bilmediğim bazı şeyleri anlatacağım.
Defol git evimizden! Bir daha yüzünü görmek istemiyorum senin!
Ne olur aç kapıyı, aç! Seninle konuşmam lazım, yalvarırım aç, ne olur!
Dinlemem, ben babam gibi aptal değilim! Kandıramazsın beni, kandıramazsın! Hepimizi aldattın, hepimizi! Yalancı! İstemiyorum seni bu evde, istemiyorum!
Hala ümit var mı gözlerimden?
Evet, durum aynı, yarı yarıya.
Yani ya göreceğim ya da...
Ya da ölümü hazırlayacak olan tam bir felç.
Ne zaman ameliyat olabilirim doktor?
Ne zaman isterseniz.
Sen karar ver.
Yarın. Bıktım bu karanlık dünyadan artık.
Peki ya...
Ya ölürsem değil mi? Bak Fahrettin. Oğlum sana ve Gamze'ye emanet.
Ameliyat kararına sevinmem mi, korkmam mı gerek bilemiyorum.
Daha fazla bekleyemem. Bu karanlık delirtecek beni. Seni ve oğlumu görmeden yaşamaktansa ölmeye razıyım. Bugüne kadar tek korkum Harun'umun yalnız kalmasıydı. Ona annelik edeceğine söz veriyor musun Gamze?
Çok acı sözler bunlar Haldun. Ya Harun beni affetmezse?
Sağ kalırsam onu ikna edeceğimize eminim. Söz vermeni bekliyorum Gamze.
Söz veriyorum. Tanrı seni korusun Haldun.
Seni ve oğlumu görmeme bir gün kaldı. Yarın bantları açacaklar. Karanlık dünyam aydınlanacak.
Sevincim çok büyük. Ama beni gördüğün zaman...
Ne var bunda?
Sen beni hayalinde şekillendirdiğin bir kadın olarak sevdin. Ya karşında o kadını bulamazsın?
Hayalimi süsleyen kadın, şefkatli, iyi kalpli bir kadın. Ben onu sevdim. Sevdiğimi göreceğim sadece.
Ya Harun, nefret ediyor benden.
Kimse nefret edemez senden, onu bana bırak.
Seninle konuşmam lazım. Yarın inşallah babanın gözleri açılıyor Harun.
Biliyorum.
Yalnız bilmediğim bir şey var. Çok önemli bir şey. Onu söylemek istiyorum sana.
Ben istemiyorum.
Yalvarırım Harun, ne olur beni dinle. Ben kötü bir insan değilim. Ben bu eve annenin yerini almak için gelmedim.
Alamazsın ki! Annemin yerini alamazsın ki! Kimse alamaz onun yerini!
Elbette Harun, kimse alamaz annenin yerini.
Ne istiyorsun öyleyse benden?
Ne olur dinle beni. Sana hayatımın sırrını vermek, seninle dertleşmek istiyorum.
Verdiğin dert yetmedi mi? Sen annemin yerini çalmaya uğraşan bir hırsızsın.
Hayır yavrum. Senin annen ölmedi. Yaşıyor.
Hayır, öldü! Annemin yerine geçmeye uğraşan senin gibi bir kadına inanamam.
Sus, sus Harun.
Evet, yalan söylüyorsun. Öldü benim annem. Babamdan iyi mi bileceksin?
Evet. Annenin başına bir kaza geldi. Büyük bir yanlışlık oldu. Anneni suçladı baban.
Sen nereden biliyorsun?
Çünkü ben senin annenim yavrum.
Yalan söylüyorsun! Sen annem olamazsın! Kimse annem olamaz benim!
Dur Harun, seni inandıracak bir şey var. Babanın gözleri açılınca tanıyacak beni. O söylerse de annen olduğuma inanmayacak mısın?
İnanmayacağım! Sen öyle bir kadınsın ki her şeyi yaparsın. Güzelsin ama yılan gibisin, biliyorum. Babamı kandırıp o senin annen dedirteceksin. Ama ben yutmayacağım. Annemi mezarında senin gibi bir kadın için ağlatmayacağım. Bu evde kalırsan öldüreceğim seni, öldüreceğim! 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 Dokunma bana! Nefret ediyorum senden! Defol!